Ne oldu, arabanın yağ bakımı mı geldi?
Ee, zorlu kış şartları koşullarında işte kar, buzlanma, yağmur vesaire, e, dikkatli araç kullanmak, trafik kurallarına uymak e, yeterli gelmiyor. Araçların yapılması gereken kışlık bakımları var. Neler bunlar? Ee, öncelikle kış lastiği. iki iki daha dört, yani kış lastiği bir Aralık bir Nisan arası takılması gereken zorunlu ekipmanlardan bir tanesi. Mutlaka kış lastiği takmamız gerekiyor. Ön takım, ön düzen, rotaları, direksiyon sistemi bunların mutlaka gözden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü yazın aracımızı kullandık, tatile gittik, yola gittik, memleketimize gittik. Yıpranma, aşınmalar olabilir. Mutlaka bunların gözden geçirilmesi gerekiyor. Ve yine e, soğuklarda sorun yaşamamamız için, ayazlarda, soğuk havalarda sorun yaşamamak için akülerin mutlaka bakım yapılması gerekiyor. Kontrol edilmesi, ölçülmesi gerekiyor. Şarj sistemine bakılacak, aküler kontrol edilecek. E, kış aylarında, soğuklarda sorun yaşamayalım, sıkıntı yaşamayalım diye.
Bence önündeki anda arkaya değiyor.